Sevgili oğlaklar, hepinize merhabalar. Bu yayınımızda 19-25 Mayıs haftasını değerlendiriyoruz. Efendim, sizin bu hafta gayet motivasyonlu, içsel dünyanızın gayet uyumlu olacağını görüyoruz. Bir süredir sizde gerginlik yaratan duyguları, takıntıları yönetebileceğiniz, onları şifalandırabileceğiniz bir haftadasınız. Duygu geçişlerinizi gayet iyi yönetebileceksiniz ve aslında bu hafta bütün bunları da başarabilmek için köklenme çalışmaları, meditatif çalışmalar size çok da iyi gelecektir. Oldukça destek olacaktır. Takıntı geliştirdiğiniz konulardan uzaklaşabileceğinizi, takıntılı duygulardan özgürleşebileceğinizi söyleyebiliriz. Bazı meselelerden artık eskisi kadar etkilenmediğinizi görüyoruz. Bunu geçen hafta da görmüştük. Bu hafta da görüyoruz. Gayet de sizin için hoş gelişmeler bunlar. Şimdi işinizle ilgili belirsizlikte kalan konular varsa bu hafta aydınlanacaktır. Tabii ki bu da size iyi gelecektir. Çevrenizdeki kişilerin yorumlarından fazla etkilenmemeye çalışmanızı öneriyoruz bu hafta. Yani aslında sizde kimsenin kafa karışıklığı yaratmasına izin vermeyin. Bu duygularınızı yönetebilmeniz, şifalandırabilmeniz de bunu yapabilmenizi kolaylaştıracaktır. Bu hafta hoş bir gelişme olarak mevcut işinizde ya da alternatif olarak yürüttüğünüz işinizde yaptığınız başvurular, yaptığınız girişimler maddi olarak size olumlu geri dönüşler verecektir. Bu da haftanın iyi haberidir. Bu hafta evinizle ya da ailenizle ilgili harcamalar gündemde yerini tutacaktır. Yerleşim yerinizle ilgili tadilat, kira zammı ya da taşınma kaynaklı masraflarınız olabilir. Kimi oğlaklar bu hafta aile bireyleriyle birlikte ortak bir girişim planlayabilir ya da mevcut yatırımınızı bir başka yöne aktarabilirsiniz, bir başka alana aktarabilirsiniz. Bunu ortak karar olarak alacaksınız. Kiminiz miras, kentsel dönüşüm gibi konulara başvuru yapabilirsiniz bu hafta. Ve kiminiz de ailenizle beraber yaşıyorsanız aile yanından ayrılma, taşınma kararı alabileceksiniz bu hafta itibariyle. Eşinizle ya da partnerinizle kendi hayatınızda gelişen durumlar nedeniyle gerginlikler yaşayabilirsiniz. Kendi hayatınızda derken evli olsanız bile belki işinizden kaynaklı, belki kendi zihinsel süreçlerinizden, duygusal süreçlerinizden kaynaklı Geriliminizi partnerinize ya da eşinize aktarabilirsiniz. Ya da eşiniz, partneriniz size aktarabilir. Eğer karşı taraftan size böyle bir durum akıyorsa lütfen bunu kişisel algılamayın. Bu hafta ilişkiniz yoksa seyahat, eğitim ya da işle bağlantılı ortamlarda hızlı bir tanışma yaşayabilirsiniz. Ve dolayısıyla kimi oğlaklar bu hafta yeni bir ilişkiye başlayabilirler. Bu ilişkiyi ilerletirken konuyu zamana yaymanız, ilişkiyi zaman içerisinde değerlendirmeye almanız, yani ilişkinin geleceğini, ilişkiyi ciddileştirmeyi zaman içinde geleceğe yayarak almanız son derece yararlı olacaktır. Ancak yeni ilişki başlangıcı ihtimaliniz vardır. Hafta tüm oğlaklar için iyi geçsin dileriz. Hepinize sevgilerimizle görüşmek üzere.